Herkese merhaba. Türkiye'nin en iyi çekiliş etkinliğine hoş geldiniz. Bu hafta sizlere iPhone 11 Pro çekilişinin sonuçlarını paylaşacağım. Umarım iPhone 11 Pro'yu gerçekten isteyen ve ihtiyacı olan bir takipçimiz kazanmıştır. iPhone 11 Pro gerçekten çok kaliteli, üst düzey bir cihaz. Bu yüzden hepinize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Bu yüzden hemen sonuçları paylaşacağım. Ama önce bu şekilde bu çekilişlere katılmak istiyorsanız arkadaşlar, bu videonun açıklama bölümünden de bütün çekilişlerimize ulaşabilir ve katılabilirsiniz. Katılma koşulları: kanalımıza abone olun, videoyu paylaşın ve bir yorum yapın. Ayrıca beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yapacağınız bu kadar. Hemen isterseniz kazananları açıklayalım. Asıl kazanan Shadow Mask 06, birinci yedek kazanan Bünyamin Gündüz, ikinci yedek kazanan Ayşegül. Hepsini şimdiden tebrik ediyorum. Hayırlı olsun. Ve arkadaşlar, dediğim gibi bütün çekilişlere bu videonun açıklama bölümünden katılabilirsiniz. Ayrıca ne kadar katılırsanız ve ne kadar destek olursanız o şekilde bu çekiliş etkinliğimiz devam edecek. Bu sizin beğenip katılmanıza bağlı. Bu kadar arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.